Uçacak.
Yok, uçmaz.
Bak ağza bak.
Ağzı balık ağzı gibi.
Acıkmış acaba? Yenge belki acıkmış.
Kız onun için uçamıyor diyor.
Çekiyor burası.
Bunu bahçede bulduk, uçamıyordu. Kedi köpek yemesin diye sandığa aldık. Dün akşam bıraktım uçsun diye uçamamış.
Dur, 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 dur.
Şimdi bu kuşu bahçede bulduk biz. Kedi köpek yemesin diye aldık, sandığın içine koyduk. İnternetten araştırdık, yüksek bir yerden bırakırsanız uçar diye okuduk. Dün akşam yüksek bir binanın üstünden bıraktım, uçtu ama aşağıdaki engin bir binaya kondu. Sabah vardım duruyor mu diye damda duruyordu. Yeniden ben sandığa aldım köpek yemesin diye. Sizleri aradım, arkadaşları aradım. Arkadaşlar da geldi, kuşu götürecekler.
Ağzını açsa.
Evet, bak. Huylanı.
Ay.
Sinirli.
Ali Eren, kaydetti mi? Bir gel. Tablette Bir daha
Bir tane daha mı çekeceğim? Aa, anne çıktı. Fotoğraf yerinden
Geliyorum, bekle.
Aha amcanın elindeki ağzını açın. Ay, eli Fikret dur.
Fotoğraf yerinden çıkmışsın sen ha, tamam.
Aha bak bak. Aha.
Bak şu fotoğraf yerine basacaksın anne.
Tamam be. Ya dediler Mekke Medine'den gelmiş bu kuş. Uzak bir yerden gelmiş. Benim kız dedi çek ben göreceğim. Buralara geldi. Belki bu hastalıkta dolaylı geldiler kuşlar.
Anne bak bıyıkları da var. Bak bak bıyıkları da var.
Belki Allah tarafından geldi, ne bileyim. Tamam çektim.
Tövbe yarabbim.
Yok anne.
Bu uçmaz, kanadı gitmiş bunun.
Sağ kanatta mı?
Sol kanadı.
Şeyde.
Şu bak yok. Kanadı yok. Gördün mü abi?
Darbe almış dersin ya.
Yok. Kanadının tüyünü çekmiş.
Deminden bayağı çıktı.
Yok o kuyruk. Bak kanat ayrı.
Kuyruğu çıktı.
Ha, bak.
Tarafından.
Görüyor musun?
He, o kanadı yolunmuş.
Evet, Mersin ilimiz Erdemli ilçemiz Tabiye mahallemizde duyarlı vatandaşlarımız bizi arayarak yaralı bir ebabil kuşu bulduklarını söylediler. Ebabil kuşunu gidip teslim aldığımızda yapılan incelemede bunun bir çoban altından kuş olduğunu tespit ettik. Veteriner ekibimiz tarafından yapılan incelemesinde kanadında tüy kaybı meydana geldiğini, bir çarpma etkisinin olduğunu gözlemledik. Tedavisinin yapılması için Tarsus'taki hayvanat bahçesine göndereceğiz. Burada tedavisi tamamlandıktan sonra doğaya geri salacağız. Ben Erdemli'deki tüm vatandaşlarımızdan yaralı hayvanlar konusunda duyarlı olmasını rica ediyorum.
Bu şekilde açalım bir saniye.
Haydi güle güle.
Tekrar tokalaşmadan.
Tamam.
İlginiz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Size bilgi verilecek.
Teşekkür ederim.